Bu videomuzda Tab S6 arkadaşlar kılıf incelemesini yapacağız arkadaşlar. Böyle arkadaşlar mavi renk arkadaşlar. Bu benim Tab S6 arkadaşlar mavi renk. Kılıfı da arkadaşlar aynı renk. Bu şekilde mavi arkadaşlar. Böyle bir tane ip var arkadaşlar. Bu ipi böyle yaptığınız zaman arkadaşlar açılmamasını sağlıyorsunuz. Yani bir ajandaymış gibi bir görünüm oluyor arkadaşlar. Işığı da şöyle tutalım oraya. Şöyle arkadaşlar daha net görünsün. Sanki arkadaşlar şu an o videoyu telefona çekiyorum arkadaşlar. Öyle bir görüntü oluyor arkadaşlar. Bunlar işte dev koli videosunda arkadaşlar çıkan ürünlerden biriydi arkadaşlar. Bir de içinde her şeye uyumlu. Tüm Android cihazlara, tüm Apple cihazlara uyumlu arkadaşlar. Dokunmatik kalem çıkmıştı. Böyle siyah. Onu arkadaşlar dev koli videosunu izleyebilirsiniz. Böyle arkadaşlar buradan kalem yapışıyor arkadaşlar. Burada bir mıknatıs var arkadaşlar. Davay saldılardan arkadaşlar. Buradan yapışıyor. Ve arkadaşlar çok güzel yapmış arkadaşlar. Bu kılıftan da yapışıyor. O da iyi bir özellik. Arkadaşlar dev koli videosundan böyle aynen bu şekilde böyle mavi arkadaşlar MyNote defter çıkmış arkadaşlar. Bunda videosu kanalda vardı. Ve o da güzel bir video arkadaşlar. Şöyle göstereyim defteri. Arkadaşlar o videoya gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Orada bunun detaylı açılımını yaptım arkadaşlar bu defterin. Defterin arkadaşlar detaylı açılımını yapmıştım. Şöyle arkadaşlar kılıfımızı bir daha gösterirsek arkadaşlar. Kılıfımızın özelliklerini arkadaşlar buradaki böyle arkadaşlar yumuşak bir şey yapmışlar. Biraz tozlanmış. Aslında daha yeni oldu. O dev koli videosu yani arkadaşlar daha da yeni oldu. Arkadaşlar tabi saldaydığında şey gelmişti arkadaşlar. Tablet açılımı ve tabletimde var videosu gelmişti. Şimdi arkadaşlar şöyle yaptığımız zaman arkadaşlar böyle arkadaşlar bakın dik durabiliyor. Bakın arkadaşlar burada iMac. Ben arkadaşlar bakın kaldırdım buraları. Görmüş olduğunuz gibi arkada sadece bir tane iMac var. Bu mikrofonu da kaldırdım arkadaşlar şu an. O kadar açıldığı için. Bir de arkadaşlar bakın burada klavyeyle arkadaşlar bir video çekmiştim. Bir Cyrox aparat vardı arkadaşlar. O Cyrox aparat sayesinde işte koltuk açık yok sorun. Arkadaşlar o Cyrox aparat sayesinde arkadaşlar klavye mouse arkadaşlar bağlayabiliyoruz. Bu. Tab S6 arkadaşlar. Burada neredeydi arkadaşlar? Heh. Bunun sayesinde arkadaşlar bu Cyrox aparat sayesinde şöyle göstereyim ışığın altında. Bunu arkadaşlar bu mikrofon şeyi mikrofon diyorum. Mouse arkadaşlar bu Everest klavyenin Bluetooth ve wireless olması lazım arkadaşlar. Bunu taktığımız zaman arkadaşlar böyle bir zaten klavye mouse bağlanıyordu.
Arkadaşlar kılıf tanıtımına devam edersek arkadaşlar. Kılıfın arkadaşlar bakın burada, buraya ve buraya alınabiliyor arkadaşlar. İki tane böyle dik tutabilme haznesi olmuş. Gerçekten güzel olmuş bu. Dik tutabilme haznesi olması. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar böyle buraya konulabiliyor arkadaşlar. Gerçekten kalemin de yapışmasıyla beraber böyle klavye mouse'da bağladığınız zaman arkadaşlar tam bir bilgisayar gibi oluyor arkadaşlar. Video arkadaşlar like ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle AKG kulaklığında arkadaşlar. Gözü gelmişti. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.